Hatay Sevgi ve Şefkate Muhtaç Çocukları Koruma Derneği Lösemi Haftası dolayısıyla Kisecik köyünde yaşayan lösemili iki kız çocuğuna hediyeler sunarak yüzlerini güldürdü. Kisecik köyünde yaşayan lösemi hastası iki çocuğun ailelerine yanlarında oldukları mesajını vermek için geldiklerini de belirten Serpil Öğüt, maddi ve manevi her türlü desteği vererek aile ve çocukların zor dönemleri atlatmasına yardımcı olacaklarını söyledi.
Burada iki çocuğumuzu ziyaret etmekteyiz. Bir altı, bir üç yaşında kız çocuklarımız var. Onları dernek üyelerimizle beraber e, Sayın e, Panzel Kılınç hanımefendi de bizi her zaman yalnız bırakmıyor bu önemli günlerde. Panzel Hanım e, desteklerini bırakmadığı için çok teşekkür ediyorum.
Kisecik köyünde yaşayan lösemi hastası iki çocuğun ailelerine yanlarında oldukları mesajını vermek için geldiklerini de belirten Serpil Öğüt, maddi ve manevi her türlü desteği vererek aile ve çocukların zor dönemleri atlatmasına yardımcı olacaklarını söyledi.
Biz moralmen iyi olsunlar diye onlara ufak tefek hediyeler getirdik derneğimizin bütçesinden. Onlara güzel Rabbim rahatlık verir, annelerini babalarını sevindirir.